Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Çin'den Türkiye'ye T C G Anadolu desteği geldi. Çin basınından T C G Anadolu'ya mercek, Türk donanmasının gücü artıyor. T C G Anadolu dünyasının gündeminde, Türkiye'nin amiral gemisi Çin basınında da yer buldu. Caixin dergisinde yayınlanan makalede Türkiye dünyada yerli uçak gemisine sahip birkaç ülkeden biri haline geldi denildi. T C G Anadolu'ya ilgi artarak devam ediyor. Türk donanmasının envanterine giren gemi bu kez Çin basınının gündeminde. Çin'de yayınlanan Caixin dergisi T C G Anadolu gemisini bir makaleyle mercek altına aldı. Diplomasi ve seçimlerde etki yaratan denizdeki gelişme başlıklı makalede Mavi Vatan doktrini uyarınca Türkiye'nin son yıllarda denizlerdeki çıkarlarına, deniz gücü inşasına daha fazla önem verdiği vurgulandı. Makalede Türkiye dünyada yerli uçak gemisine sahip birkaç ülkeden biri haline geldi denildi. Geminin yüzde yetmişinin bağımsız olarak hafif uçak gemileri, amfibi hücum gemileri ve çıkarma gemilerinin entegrasyonu sonucu inşa edildiği aktarıldı. Makalede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geminin dünyanın her köşesinde askeri ve insani operasyonlar yürütebileceği açıklaması hatırlatıldı. Savunma sanayine yapılan yatırımların artmasıyla Türk donanmasının küresel deniz gücü sıralamasında onunculuğa yükseldiği de ifadeler arasına eklendi. Çin'de yayınlanan dergi AK Parti'nin iktidara gelmesinden sonra donanmanın gelişiminin Türkiye'nin dış politikasında taşıdığı öneme de dikkat çekti. Denizlerde enerji kaynaklarının bulunması, ekonomi ve taşımacılığın geliştirilmesi için adımlar atıldığı da vurgulandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Diğer haberimizde bir saat sonra bir arada olmak ümidiyle hoşça kalın.